Merhaba arkadaşlar. Daha önce size göstermiş olduğum yelpaze çantanın tamamını yapılışını göstermek istiyorum size. Bugün size çiçeğinin yapılışını göstereceğim. Daha sonra sapını nasıl ördüğümü göstereceğim. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel bir çanta oldu. Çok da kullanışlı. Şimdi bunun için ahşap boncuğa ihtiyacımız var. Bir tığ, makas ve boncuk ipimiz. Tabi vazgeçilmezimiz kağıt ipimiz. Bunu elimize sarıyoruz şöyle. Pratik yapımını gösteriyorum ben size bu pompon çiçeğin. Şu şekilde sarıyoruz. Sonuna kadar saralım. Daha sonra ikiye katlayıp sert biraz ipimiz yumuşatalım şöyle. Boncuk ipimiz sağlam olduğu için görünmemesi açısından da boncuk ipiyle tercih ediyorum. Siz şeyle de yapabilirsiniz. Naylon masura iplerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde tam ortasından bağlayarak sıkıştırıyorum. Sıkı sıkı bağlıyorum. Çokça düğüm atalım ki kaymasın. Şöyle. Daha sonra makasımızla bu katlı yerlerini kesiyoruz.
Şurada kalmış. Sonra bunu ortasından şöyle ayırıyoruz. Öbür tarafı da aynı şekilde. Burada da kalmış birkaç tane. Şöyle ayırıyoruz. Bakın. Bunun üzerine şu şekilde ütü ile bastırıp bu hale getiriyoruz. Tabii kenarlarını da düzeltiyoruz, eşitliyoruz. Şu uzunu bırakalım bağlamak için. Şöyle bakın. Çok güzel bir çiçek oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu ütü basarak göstereceğim size.